Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Azade Dilan'ın düştüğünü gördü fakat müdahale etmeden içeri girdi. Eğer Baran o gece yemeğe gelmeseydi ne yazık ki Azade Dilan'ı oracıkta bırakacaktı. Fakat Baran'ın gelmesi çok iyi oldu. Muhtemelen Azade dışarı çıktığında e, şalı yerde gördüm falan diyebilir. E, şalı bahçedeydi falan diyebilir ve bu şekilde Baran dışarı bakmaya gittiğinde Dilan'ı oracıkta yerde yatarken görüyor ve onu hemen kaldırıp hastaneye götürüyor arkadaşlar. Tabi Dilan'ın da her şeye rağmen bilinci açık ve döneceğini biliyordum dediğini izliyoruz. Tabii ki Baran senin için döndü. Yoksa başka hiç kimse için dönmedi. Baran Dilan'a sırılsıklam aşık oldu. Dilan'ın da Baran'a karşı boş olmadığını ve bundan sonraki süreçte Dilan'ın da Baran'ı kıskanabileceğini düşünmekteyiz. Belki de Dilan gelecek bölümlerde üniversite hayallerine devam edebilir ve üniversiteye tekrar gidip gelebilir. Burada, e, bu üniversite zamanlarında Dilan'ın kız arkadaşlarının Baran'la ilgili ne kadar yakışıklı çocuk falan diyebileceğini ve Dilan'ın bu şekilde Baran'ı kıskanacağını düşünüyorum. Fırat'ın önümüzdeki hafta konakta her şey, işler karışacak, her şey değişecek dediğini izliyoruz. Burada muhtemelen önceki bölümlerde Fırat'ın ve Hasan'ın konak e, bodrumuna bir şey gizlediğini hatırlıyorsanız söylemiştik. Tarihi eser olabileceğini düşünüyoruz ya da e, kötü bir madde olabilir. E, kaçakçılıkla alakalı gelecek bölümlerde Baran'ı zor durumda bırakmaya çalışabilirler. Çünkü dikkat ederseniz e, yanlarında getirdikleri o e, tır e, hani nakliye işini yapan o adam aslında farklı şeyler taşıyor. Baran da bunu fark etti ve e, taşıma işini, nakliye işini aceleye getirmemek gerektiğini söyledi. Sonrasında Kerem'e o adamı bir şekilde şirketimden uzaklaştır dedi. Fakat gelecek bölümlerde ne yazık ki Baran'ın e, konak içerisinde e, bir baskın yiyebilir ve konaktaki o gizledikleri şey ortaya çıkınca Baran basında kötü bir e, izlenim yaratabilir ve bu şekilde şirketi sıkıntı yaşayabilir. Bütün bu yaşananlar Derya'nın hoşuna gidecek. Bu arada ne izliyorlar bilmiyorum ama acaba bir kamera görüntüsü falan mı izliyorlar diye ümit ediyorum da konakta hiçbir kamera yok. Çünkü eğer kamera olsaydı önceki bölümlerde işte Kudret Bey'in düşmesi ya da e, Derya'nın e, Dilan'ı o kuyuya atması, Fırat'ın Cihan'ı o kuyuya atması vesaire, bütün bunlar ortaya çıkardı ama muhtemelen başka bir şey izliyorlar orada. E, Cevriye geri döndü ama dön, döner dönmez de evlatlıktan bahsetti. Belki evlatlık yapabiliriz dedi. E, evlatlık başvurusunda bulunabiliriz. Tabii önceki videolarımızda bundan bahsetmiştik zaten ama E, ne yazık ki bu evlatlık meselesine Cevdet onay verse bile e, Hanife'nin buna onay vermeyeceğini düşünüyorum. Yani ailedeki herkes onay verse bile Hanife onay vermeyecek. Belki de Cevdet'in de hoşuna gitmeyecek bu durum. Her halükarda Cevdet'in Cevriye ile ya doğal yollardan, yani hani kendi çocukları olması gerekiyor ya da e, Cevriye ve Cevdet'in boşanıp Cevdet'in başka biriyle evlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Dilan'ın yine ufak bir baygınlık geçirdiğini izliyoruz ama neyse ki Baran her zaman arkasında. Bundan sonraki süreçte arkasında durmaya devam edecek. Her düştüğünde Dilan'ı kucaklayacak, Dilan'ı saracak, sarmalayacak. Bu sahneleri dört gözle bekliyorduk. İyi ki geldi bu sahneler, iyi ki oldu bütün bunlar. İnşallah gelecek bölümlerde Baran'ın ve Dilan'ın arası daha iyi olacak. Ee, Azade'ye gelirsek, Azade yine Kudret'in yanına gidip dertleşiyor ama keşke Hasan'ın Kudret'e yaptıklarını bir an önce öğrense ve Hasan'ı da konaktan kovsa. Muhtemelen Hasan'la alakalı gelecek bölümlerde Dilan bazı şeyler görebilir. Hasan yine Kudret'in yanına gidip ona kötülüğünü, kinini kusunca Dilan buna şahit olabilir. Çünkü Dilan her fırsatta Kudret'in yanına gidip geliyor. Gelecek bölümlerde Hasan'ın yaptıklarını Dilan anlattığı zaman ne yazık ki yine kötü olacak. Azade de dahil, Baran da dahil amcam böyle bir şey yapmaz diyerek Dilan'ın bu söylediklerine karşı gelecekler arkadaşlar. Ee, Sena ve Cihan'a gelirsek, Cihan'ın sana bir şey söylemek istiyorum dediğini izliyoruz da aşkını falan ilan etmeyecek arkadaşlar. Ee, burada bilerek böyle söyleyip kesiyorlar. E, muhtemelen yine tiyatro ile alakalı, o oynayacakları oyunla alakalı bir şey söyleyecek. Baran ve Dilan'ın birlikte çorba içtikleri bu sahne de mükemmel. Sonrasında zaten Dilan Baran'a e, artık devası olmayan şeyleri unutmamız gerek. İyi şeyler e, düşünmemiz gerek. İyi şeyler düşünelim, iyi olalım dediğini izliyoruz. İnşallah bundan sonra her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Hem Baran Dilan için hem de Cihan ve Sena için. Gelecek bölümlerde Gül ve Fırat'ın da arasının yavaş yavaş iyi olacağını ama ne yazık ki bu aşka da Hasan'la Azade'nin karşı çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Hasan da Azade de e, Fırat'ın hizmetçinin kızıyla birlikte olmasını kabullenemeyecekler ve bu yüzden Fırat'la Gül aşkının da e, biraz böyle çalkantılı olabileceğini düşünüyorum. Hemen yorumlara yer vereceğim. Kan Çiçekleri çok güzel ama çok kısa ve de çok tekrar oluyor. Zaten kısa sürüyor. Bir de tekrar olunca hiçbir şey anlamadan bitiyor. Biraz daha uzatılsın e, rica ediyoruz. Kan Çiçeklerinin saatini iple çekiyoruz. Dilan'la Baran'ı çok seviyoruz. Çok yakışıyorlar. Bir de sizin anlatımınız da çok güzel. Sizi ayrıca dinlemek çok güzel. Bu dizi hiç bitmesin. Dilan da Baran da bu diziden ayrılmasın. Derya'yı Hasan'ı görmekten sıkıldık demiş. Azerbaycan'dan selamlar. E, Dilan elinden gelen geldiği kadar Azade'yi Baran'la barıştırdı. Kötülükler geride, iyilikler e, kaldı. Bu arada ağzına sağlık, çok güzel anlatıyorsun. Teşekkür ederim demiş. Asıl ben teşekkür ederim.
Yorumda arkadaşın anlattığı gibi ben de diziyi tekrar tekrar izliyorum. Senaristin ağzına sağlık. Mutlu sahneler görüyoruz. Umarım yakın zamanlarda onları da görürüz. Merhabalar, ben Kuşadası'ndan izliyorum. Çok güzel anlatıyorsun. Ağzına sağlık. Diziyi çok beğeniyorum. Hiç kaçırmıyorum. Her gelecek bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Tek isteğim Baran ve Dilan aşkı başlasın artık. İnşallah başlayacak. Fragmanda Dilan yine bayıldı gibi gözüküyor. Bu kız evden çıktığında hep başına dert geliyor. Ne yazık ki. Biz söylemiştik ama doğal yollarla düşecek bu sefer. Azade Dilan'a karşı iyi olsun. Hasan hak ettiğini bulsun. Hadi inşallah. Vallahi ben bu bölümde bir şey anlamadım. Dilan aşkının peşinden değil, Azade'nin peşinden koşuyor. Merhaba dizimen. Merhaba. Dilan'a ne oldu acaba? Yine Derya mı? Fragmanda Dilan'ın düşüp yaralandığını gördüm. Ne oldu merak ettim. Doğal yollardan düştü bu sefer. Kimse itmedi. Baran biraz gül, izliyoruz biraz mutluluk görelim diye. Siz bizi dibe vuruyorsunuz. Zaten dipteyiz. on kişi senarist var. Ne iş ederler? Onlar bir laf var. dokuz ebe olsa o çocuk doğumda ölür. <laughs> Ee, iyi olacak inşallah. Baran Dilan'a ne söylese haklı. Dilan Azade'ye neden bu kadar iyi davranıyor? Azade asla iyi olamaz. Dilan unutma bunu. Acaba Dilan'a kim kötülük yaptı? Derya konağa gelirse çok saçma olur. Dizinin anlamı kalmaz. Çok saçma. Zaten söyledik doğal yollarla düşecek diye, öyle düştü. Derya'nın konağa tekrar geri geleceğini zannetmiyorum. Dilan Derya'yı affetse Baran affetmez. Belki babaannesini affedebilir ama Derya'yı affetmez. Dilan aptalı bu kadar olamaz. Baran'ı delirtti demiş bir arkadaşımız. Kız senin için her şeyi yapıyor ama sen onun için hiçbir şey yapmıyorsun. Yazık Dilan'a. Dilan Baran mutlu olsun. İnanmayın, keşke sahilde el ele tutuşup sar- sarılsaydılar. Baran odunluğu bırak, senin için her şeyi yapıyor, yazık. Bence Derya bir şey yaptı Dilan'a. Yok, Derya yapmadı bu sefer. Odun Baran niye bu e, kız senin için her şeyi yapıyor, sen onun için hiçbir şey yapmıyorsun? Dilan hep aynı şeyleri konuşarak Baran'ın canını yakıyor. Azade senin neyine gerek Dilancım, kendi işine bak. Hakikaten öyle. Kız benim için bir adım atıyor musun? Ona on adım atıyorsun. Yazık Dilan'a. Dilan Baran mutlu olsun. Allah'ım ben senden ne yapacağım Dilan demiş. Yine çok üzülüyorum. Dilan Baran Dilan'dan özür dilesin. Onun kalbini kırıyorsun. Kız senin babaannenle seni barıştırmak istiyor. Dilan neden anneden vuruyor? Çok sıkıldım. Bu gidişle izlemeyi bırakacağım. Hakikaten Dilan çok abarttı. Bu kadar da saf olması beni çileden çıkardı. Bence Dilan düzedir. Herkes bakir çok güzel değil. Dilan keşke herkesin yüreği Dilan'ın gibi olsa demiş. Artık Dilan Baran aşkı olsun demiş. Kudret konuştuğunda her şey yoluna girecek. Dilan'ın evlatlık olduğunu, e, tahtını ele geçirmek için uyuşturucuyla zehirlenen karısını öldüren Hasan'ın bu haberden Azade'ye felç edeceğini ve Dilan'a bakacağını söylediğinde her şey yoluna girecek. Hadi inşallah. Artık romantik sahneler izlemek istiyoruz. Kız benim için bir adım atıyor, ona on adım atıyor. Yazık Dilan'a. Dilan Baran mutlu olsunlar artık demiş bir arkadaşımız. Azerbaycan'dan izliyorum. Çok güzel dizi. Selam Fırat bana e, Sena yaralanması her dediğini yapıyor.
Dilan Baran'la ilgilensin biraz, Azade'nin peşinde koşacağına Baran akraba kazığı yemiş, Fırat sırtından vurmuş, kocanla ilgilen biraz. Bu adamın Dilan'a olan duygularını anlaması için illa bir şey mi olması gerekiyor? Umarım bu sefer gerçekten Dilan'ın değerini anlar ve gönlünü alır. Umarım Derya o konağa gelmez. Umarım Baran buna müsaade etmez. Sence Azade Dilan'a karşı değişir mi? Fırat burada iyi yapıyor Derya'yı çıldırtarak ama umarım konağa getirmez. Selam Dilan'a ne olacak? Derya mı bir şey yaptı? Hayır, doğal yollarla düştü. Artık yılan gitsin. Ya sizler büyüklere karşı saygılı mısınız? Ne olursa olsun kötülüğe kötülükle mi karşılık verecekti? Efsaneydi Dilan. Bugün biz ayakta alkışladık. Helal olsun demiş Nalan arkadaşımız. Selam Azerbaycan'dan, Samux şehrinden sizleri selamlayırıq. Dizini çok severek izleyirik ama bu ahır bölümlerde dizi meraksız oldu. Bu ne hep Derya kötülüğü, bu Derya bir bölüm olsun ki onu görmesek ne iyi olar. Hep Baran Ağa bağırıyor. Dilan'ın bu kadar saf olması sanki dizide meraksızlaştırır. Size teşekkür ederik yorumlarımızı okuduğunuz için, sesinize yüreğinize sağlık. Asıl sizin yüreğinize gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ederim. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Gelecek bölümle alakalı sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.